Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'na geldiği 2016 yılından bu yana geçen sürede gemi inşa ve denizcilik sektörünün gelişmesi adına çok önemli çalışmalar yapan ve her fırsatta Türk bayrağının denizlerde dalgalanması için çalıştıklarını belirten Ahmet Arslan, GİSBİR TV mikrofonlarına çok özel açıklamalar yaptı. Son olarak yabancı bayrak taşıyan yatların Türk bayrağına geçişini sağlamak amacıyla KDV ve ÖTV'lerin yeniden düzenlenmesi için yoğun çaba sarf eden Bakan Arslan, ülkemizdeki yat bağlama kapasitesini artırmaya yönelik de önemli çalışmalar yaptıklarını söyledi.
Hem özellikle yat turizmi çok önemli. Çünkü bu sektördeki katma değer diğer sektörlerle kıyaslarsanız 7-8 katı. O yüzden deniz turizmini, yat turizmini çok çok önemsiyoruz. Gerek marinalarımızı, ister karada ister denizde yat bağlama kapasitesini artırmaya yönelik çok önemli girişimlerimiz var. Ve yine bu sektörün en önemli unsurlarından biri belli aralıklarla marinalarınız olmalı. Sektör böyle gelişiyor. O yüzden biz Türkiye'nin her tarafını birbirini takip eden marinalarla donatmak adına bu sektörde çok ciddi adımlar atıyoruz.
Türkiye'nin ilk mega yat marinası olacak olan Ataköy Marina'nın önemine vurgu yapan Bakan Arslan, özel sektör yatırımlarına destek vermeye devam edeceklerini söylüyor.
Özel sektörün girişimi, özel sektörün yatırımlarını dikkate alarak birbirini tamamlayıcı olacak şekilde kamu yatırımlarını planlıyoruz ve yapıyoruz. Tabii buna küçük ölçekli tekneler, yatlar olduğu gibi mega yatları da ağırlayabilecek, ülkemizde onlardan ilave katma değer oluşturacak altyapıyı oluşturmak için de çalışmalarımız devam ediyor.
Bakan Ahmet Arslan yapılan düzenlemelerle denizcilik ve gemi inşa sektöründen katma değer almaya devam edeceklerini söyledi.
Herkes emin olsun ki sektör emin ellerde, emin ellerde yürümeye, bayrağını dalgalandırmaya devam ediyor. Yaptığımız düzenlemeyle inşallah biz bu sektörden ilave katma değer oluşturduğumuz gibi Türk bayrağını da her zamanki gibi şanlı, şerefli denizlerimizde dalgalandırmaya devam edeceğiz.